Merhabalar Erdem Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Bizi çok güzel karşıladınız.
Rica ederim. Ne demek?
Şimdi birazcık işletmemizin girişinden bahsetmek istiyorum. Ne zamandır bu sektördesiniz?
Ee, kendim e, yirmi yıldır bu sektördeyim. Yani kendim turizmciyim. Ee, üst düzey oteller ve restoranlar, o tür işletmelerde çalıştım. Burası da yani Atlas Cafe Restorant'ta üç yıldır hizmet vermektedir. Dünya mutfağıyla, ondan sonra Meksika mutfağıyla, e, fırınıyla, kebap çeşitleriyle, yani bayağı dünya, dünya mutfağını buraya taşıdık.
Yani Türk mutfağı, İtalyan mutfağı, her şey burada. Kahvemizden tatlımıza kadar baktığımız zaman, şimdi şefimiz de yanında, ona da sorular soracağım.
Aynen.
Her şeyi görebiliyoruz. Künefemize kadar var, değil mi?
Evet.
Çok güzel. Peki e, biz içeri girdiğimiz zaman ambiyans bizi çekti. Çok e, büyük bir alan burası ve e, gerçekten tasarım, tasarımıyla da göz dolduruyor. E, kimin fikriydi bu ambiyans, bu tasarım?
E, ambiyans tasarım bizim e, işletme sahibimizin e, tasarımıydı. Kendisi yani görsel ve bayağı bir emekle şeyle kendisi bayağı bir görselle uğraştı yani.
Burayla bayağı bir vakit geçirmişiz, değil mi?
Bayağı. Aynen. Aynen öyle.
Her şey var Samet Bey burada. Birazcık bahsetmenizi istiyorum. Öncelikle şöyle bir mezelerden başlayalım.
Mevsim sebzelerimizden e, karışık kızartmadır. Üzerine özel kendi spesyal sosumuzu kullanıyoruz. Susamla hafif tatlandırıyoruz. Çok özel, çok lezzetli bir mezedir. Mezelerimizin birçoğu keza öyledir. Yani çok böyle her yerde gidip bulunabilip yenilebilecek ürünler değildir. Yani birçoğu kendimize ait spesyal ürünlerdir. Etlerimiz kendi çiftliklerimizden kesilip geliyor.
Öyle mi? Hı hı.
Yani büyük bir kapsamda şirket olduğumuzdan dolayı yani etlerimiz kendi çiftliğimizden geliyor. Ne yediğini biliyoruz. Nasıl bir ürün kullandığımızı biliyoruz. Her şeyle gayet doğal, lezzetli ve kaliteli ürün kullandığımız için de biz aynen sıkıntımız olmuyor.
Herhangi bir sıkıntımız da olmuyor.
Kebabımızda da iddialıyızdır yani. Pizzamız İtalyan mutfağına özgü.
Evet.
Normal orijinal hamurunu yapıyoruz burada. Kendi el açmasıdır.
Kendi el açması mı?
Hazır ürün kullanılmıyor. Aynen.
Harika. Hı hı.
Güzel, özel bir üründür.
Hı hı.
Yine keza köri sosumuz var. Fransız mutfağına ait.
Evet. Hı hı.
Onun da sosunu e, normal orijinal Fransız sos olarak yapıp kullanıyoruz.
Yapıyorsunuz. Hı hı.
Hazır sos kullanmıyoruz kesinlikle ürünlerimizde. Hepsi kendi yapımız. Yani soslar dahil kendimiz yapıp kendimiz üretiyoruz.
Körisine kadar, değil mi?
Aynen.
Her şey çok doğal.
Aynen.
Şimdi biraz tatlılarıma geçiyorum. Bu tarafa doğru geldi. Şimdi künefe görüyorum orada. Anadolu'nun en e, önemli lezzetlerinden biri.
Aynen. Yani Hatay Antakya'nın en meşhur tatlısıdır künefe ve iç malzemeleri de bizzat Hatay'dan geliyor.
Evet. En önemli lezzeti. Hı hı.
O şekilde yapılıyor tabii ki.
Öyle mi? Tek tek çalışmışız.
Orijinalliğini koruyor. Doğallığını kesinlikle bozmuyoruz.
Bozmuyor. Biraz daha e, evet.
Yanında kut tatlılarımız var. Biraz daha böyle aynen batıya doğru gidiyoruz.
Batıya doğru gidiyoruz bu tarafta.
Onlar da lezzetli ve güzel özel ürünlerdir.
Hı hı.
Kremalarını falan hazır almıyoruz. Kendi üretimimiz kendimiz yapıyoruz yani sıfırdan normal pastacı kreması.
Hı hı. Hı hı. Gerçekten elinize, emeğinize sağlık. Bizi çok güzel karşıladınız. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.